Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın şey birinci bölümüne başlayacağız. Arkadaşlar ikinci bölümünü çekmiştim. Ay birinci bölümünü çekmiştim ama o dünyaya bir şeyler oldu. Reset falan attım. İşte öyle yani, reset atmadım da işte bir şeyler oldu. Zaten seed de kötüydü. Yeni bir tane seed, yani tohum dünya. Yeni bir tane dünya açacağız. Hemen başlayalım. Hayatta kalma. Açık olsun, ölürsek falan. İlk kolayda başlayalım. Tamam. Uf, yükleniyor. Birer birer yüklenmiyor tabi. Birazdan şey olacak. on iki, on beş. Minecraft çok ağır bir oyun olduğu için. Zaten benim bilgisayarım da oyun bilgisayarı değil. kırk altı. Bir dünya açıp ona girdiğinizde daha hızlı giriliyor. Çünkü o dünyayı önceden yüklüyor. Ama ilk kurunca yavaş oluyor. Bu gerçek bu arada, ben fark ettim bunu. Tamam. Arkadaşlar karakterim nasıl? Merhaba. Kendime yeni karakter yaptım böyle. Yapmadım da şey buldum. TLauncher'la karakterle falan uğraşmıyordum. Sonra işte uğraştım, buldum. Uğraşmadım da on beş dakikada bulunuyor. Hatta isterseniz yorumlara yazın. Ya da e, neyse yorumlara yazarsınız. Yazmıyorsanız da yazın yani isterseniz. Oradan size gösteririm. Ben bayağı bir öğrendim yapımını. Ama Elytra falan, yani Elytra falan, gerçekçi kostümler falan, H D Skins falan paralı. V I P o. TLaunchers V I P miydi ne? Ay. Tamam. Şöyle. İlk olarak kendinize bir tane kazma yapın arkadaşlar. Başka bir şeylere gerek olmayacaktır. Tamam. İki tane daha toplayayım da şundan.
Tamam. Tamam, girelim madene. Nereden başladık? Şuradan çık. Aha. Şurada taş var mıydı diye demiştim de. Aa, bir önceki seed'e çok benziyor. Onda da böyle bir yerden doğmuştuk dünyada. Taş devri. Hoppa. Bir şey dokuz tane toplasak yeter. Evet, dokuz tane toplasak yeter. İlk olarak direkt madene şey yapmayın arkadaşlar, girmeyin. Şimdi kendimize bir tane kazma, bir tane kılıç yapalım, savurmak istiyorum. Balta yapınca şey hasar veriyorsunuz ama kılıç yap- yapınca savuruyorsunuz böyle süreli süreyle bir iki saniyeyle tıklayıp tıklayıp vuruyorsunuz. Şu ortada çıkan bıçak işareti gibi. Sonra o da şey savuruyor, düşmanı ileri ittiriyor. Geri ittiriyor yani işte. Tamam. Bakın hatta göstereyim. Neyse tavuğa yapayım. Tavuk da tek yiyecek ama yazık. Ha bakın böyle. Oo, buradan okyanus açılıyor mu bu? Her neyse. İlk önce bize yemek gerek. Pam pam. Koyun lazım bir de yatak için. Yaratıkları e, uğraşmak istemiyorsunuz. Ki zaten hiçbir şeyimiz yok. O yüzden ben yatak yapacağım. Aa, pam pam pam. Buralarda koyun çıkar. Ama inek var, koyun yok ya. Gerçi biraz mantıksız oldu da. İnek varsa hep koyun da oluyor. Aa, köy bulduk. Böyle şey yerlerde köy. Lan bu ne biçim köy? Tövbe tövbe. Ortadan yarılmış. Demirciden. Abi çok ballıyım. Normal Minecraft'ta hiç böyle değilim ha. Hadi. Uf, uf. Abi. Arkadaşlar direkt Nether'a gidebiliriz. Yemin ederim bir şey yapmadım ben. Videodan önce falan. Yemin ederim vallahi bak. Bakın.
Çok iyi, iyi, iyi. Zaten demircilerden hep böyle şeyler çıkıyor ama şu anlık bizi çok iyi yani, o yüzden sevindim. Aa, kılıca gerek kalmadı. E işte bir tane kazma yapsak. Ama ondan önce ondan önce biraz şuradan taş alayım. dokuz tane gerekiyor. Sanırım. dokuzdu değil mi? Evet, dokuz. Ha yok, sekiz. Aa, burada da var ki ben niye yaptım? Ha, bunu biliyorum. Merhaba. Merhaba demirci. Piu. Vurma vurma. Sonra golem falan falan gelir. Arkadaşlar kömürünüz yoksa tahta da kullanabiliyorsunuz. Tahta da yani e, kömür niyetine kullanılabiliyor. Envanter de oluyor sanırım. Ay envanter diyorum. Crafting table. Çalışma masası. Şunu yiyeyim. üç açlığınız olunca arkadaşlar koşamıyor, koşamıyorsunuz. Çok heyecanlandım ya. Arkadaşlar hiç elmas kazmaya gerek yok biliyor musunuz? Ama tabii ki de seri için düz gideceğiz yani. Normal Minecraft oynayacağız. O yüzden lazım. Demir golemi de keseceğim. Oo, golem çok akıllı. Oo. O zaman gel gel. Gel lan, sen mi akıllısın ben mi? Şöyle demir golemi kesince arkadaşlar ondan da ayrıyetten demir geliyor. Critical vurayım. Kaç? Sik. üç tane beş tane demir düştü. Çok iyi. Maksimum altı düşüyor diye biliyorum. Şu fırınları alayım. Çünkü lazım olacak. Çoklu pişir pişirme için. Envanterle de uğraşamayacağım. Tamam, yemeklerimiz var. Bu saman balyalarından sa e, buğday neydi bunlar? Ha, saman balyasından işte şey yapıyoruz. Buğday mıydı neydi? Ondan sonra ondan da ekmek yapıyoruz. Bakın. Aynen buğday. Bayağı bir geliyor hatta. elli üç. üç üçlük bir alanda şöyle.
Kaç? otuz sekiz. Oho, yemeğe gerek yok. Şunu da yapayım. Tamam. Arkadaşlar bir dakika, ben şey e, kuşumu bir götüreyim de ses gelecek yoksa. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Kuşumu koydum da. Hı, tamam, en son ne yapmıştık? Ekmek yapmıştık. Fırın falan filan. Tamam. Şunu bir alalım. Şimdi daha bu köyde ne yapabiliriz? Bugünlük bu köyde yatalım. Aynen. Ha, şunu alalım. Kitap. İleride lazım olacak ama bir tane yani. Olsun. Elmas bulursak üç tane o kitaptan büyüler yapabiliriz. Sanırım öyle. İksirci evi. Normal evi işte bunlar. Benim burada en sevdiğim yer şu demirci evi değil. Göstereceğim. Bir bakayım da. Bunlar da genellikle sandık çıkmıyor biliyorum. Ama yine de bakmadan rahat edemiyorum ya. Şu an bir iki tane çıkabiliyor ama. O da çok şanslı. Ha, bunda çıkıyordu sanırım. Yok. Yalnız bu köy çok büyük değil. Çok büyükmüş ya. İkide bir birileri gelişiyor. Aha. Elma. Güzel. At falan yapabiliriz. Gayet güzel. Bu bölüm arkadaşlar şey olacak ya. Gezinti falan. Etrafı gezeceğiz. Oo, oo, mükemmel. Üç daha. Üç zümrüt yani ticaret yapabiliriz. Bakayım. Ha, siz yoksunuz. Orada demirci falan vardı. Onlara bakarız. Demir eşya falan da. Demir eşyaya. Neyse, zırh falan belki yapar. Şu bu boştu. Aynen. Hmm. Ama ilk önce arkadaşlar bir yatalım hemen. Hemencecik. Biraz daha hava az bir şey kararsın. Bu hırsızdı sanırım. Bu bir şeyler çalıyordu, baksanıza. Öyle duymuştum sanki ama gerçek değil büyük ihtimalle. Bir zümrüte iki tane kızıltaş. Çok değişik bir ticaret.
Oo, hadi be, akşam olsun. Aa, şurada at var ama eğer lazım. Ya bunlar yattı. Heh. Yaratıklar doğmasını istemiyorum. Gerçi öldürürüm. Demir şeylerim var da. Ama riske girmeyeyim yani. Biraz yemek yiyelim, canımız da olsun. Tamam, bakalım şimdi. Sen ne veriyordun? Bir zümrütü altı ekmek. Oo, sen mükemmelsin. Acemi ama güzel acemi he. Bence çok güzel yani bir zümrüt. Aa, bunlar çiftleşiyor. Ekmek attım. Aa, çiftleştirebiliriz. Çiftleş. Lan bir çık. Çocuk yapabiliyor arkadaşlar köylüler. Tam bu köyde daha yapacak bir şey kalmadı. Ha, bu sensin. Sen boşsun. Demirci olacaktı. Demirci, demirci. Ha, gel. Uf, sen mükemmelsin. Keskinlik iki, alevden çehre bir. Bak. Çok iyi. yirmi iki. Tamam arkadaşlar, ben bunla-, bunlardan biraz şey kasayım. Zümrüt kasayım. Video dışı falan kasabilirim de. Üşenebilirim de bilmiyorum. Aa, kedi var. Kedi. Kedi. Neyse. Hep şunların ne olduğunu merak etmiştim. Bunlar neydi? Veya ha, terakotaymış. Tahmin ettiğim gibi. Tam koyalım. Bakın şöyle bir. Tamam arkadaşlar, on dört dakika ya da yok. Bundan sonra video süremiz on yedi dakika olacak. Söyleyeyim size. on yedi dakika yani çok uzun yine de. Ama olsun. Eğlenceli videolar çekmeye çalışacağım. Tamam, şimdi kendimize bir tane şuradan hmm, ne yapalım? Tamam, kılıcımız var. Madenin için tamam, madenin içine gireceğiz. Zaten zırha daha gerek yok. İki tane işte. Bir göğüslük bir de pantolon gayet iyi. En güçlü zırhlardan. Kaskla şey, ayakkabı en güçsüzlerinden. Balta, kılıcımız var. Tamam. Beş tane. Bir tane de kalkan yapalım. Şunları arıyor, alıyorduk.
Şöyle. Ya niye ektiriyorsunuz? Var ya bir vuracağım. Neyse atları vurmam ben. Hayvanları seviyorum. Tamam, bir tane kalkanımızı da alalım. Tamam. Artık savaşa hazırız. Ne kadar çok tamam dedim ya. Dört tane demirimiz kalıyor. Ayakkabı yapmayacağım. Full sete daha gerek yok. Lazım olur, bir şey olur. Evet. Ne yapalım işte. üç dakikada da olmuştur zaten. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.